Selamünaleyküm arkadaşlar. Bana YouTube'da bilmem e, saçma sapan bir video atan bu şahıs hani demiş yok bilmem efendim Snowlord Sezer elimde büyüdü. Ondan sonra Burak Devlet T R elimde büyüdü. Snow Lady Hakan elimde büyüdü gibisinden şeyler duydum. Ondan sonrasında yok bilmem demiş ben ona girdim, Snowlord'a girdim, onu yaptım, bunu yaptım. Hani o hiçbir türlü ne bileyim benim hiçbir çarıma giremez. Hatta ki onun benden hani sevmediğim şeyler ama ki o zamanlar aram samimiydi diye oyunu bıraktı. Bir yıl boyunca arayıp sormayıp yazmayan bir insan bir yıl sonra geri gelip benden çar dileniyor. Ondan sonra ben yine adı neyse diyorum. Server yüz yirmi dörtte oynadığım bir tane alan çarım var. Adı neyse diyorum, kimse bunu ezmesin diye veriyorum. Oynasın diye. Kalkıp yok bilmem öyle asarım, böyle keserim, şöyle sikerim, böyle yatırırım. Hayırdır sen tavuk mu sikiyorsun? Yok yani şimdi hani madem bana öyle anlatarak yapıyor, video çekmiş. E ben anlatmayacağım, direkt
Kanka e, müsait misin?
size dinleteyim konuştukları şeyleri.
Hello. Hello, hello, hello. Ha kanka ben şimdi otuz dokuza başladım biliyor musun? seksen de çekeceğim. Bir tane elli k bir tane otuz dokuzum var yirmi dörtte. Ya bana lagaluga yapıyorlar. Şu farklı S V'lerde yüz on k çar olanlar. Sende otuz dokuz level e, çar var mı? Bir haftalığına bana atabilir misin? Yani bak tek ricam bu senden, yanlış anlama. Aslan Bey kanka elli k yakın bir tane savaşçım var. Daha yeni yeni e, taşları yerine oturtuyorum. Şey Allah Allah. Yok mu lan bir tane otuz dokuz mage vardı sende? Yüksek S G. Hako birliğe geldiğinde yardımcılık isterim. Gruptan da yöneteceğiz. Şey yap. Şans yapan olmasın. Sağlam geri dönüyorum ha. Cem abileri var ya. Uçuracağım amına koyayım, uçuracağım. Legend'den soğutacağım. Hele Erkan'ım var ya. Yani onun amına koyacağım o yalakanım var ya. Yalaya yalaya Cem abi amına koyayım kaptırdı dokuzları. Amını siktiğim. Normalde benim hakkımda sen biliyorsun uçarlar. Cem abiye çektik amına koyayım. Sağlam seksen level keyif yerinde ucuzundan. Benim sayemde gitti amına koyayım. Mahsun köpeğine verdi çarı.
İki tane dokuz aldı. Onları da Yalaka Erkan'a verdi. Benim hakkım olan her şey siktir olup gitti. Ama var ya, Cem abi yaşı büyük, e, bir şey diyemiyorum ama var ya, aga sen beni anlıyorsundur. Yaşadıklarım sen biliyorsun. Ben dar edeceğim onları oyunu. Kısacası bu kadar. Elimde sadece bir tane otuz dokuz olabilir.
Hı.
Öyle gözüküyor olabilir. Ee, yedekte benim Araf Berat'ın bir milyon sekiz yüz yirmi K bir savaşçısı var. Batur'un şu anlık takıldığı hesap. Ee, C V yüz yirmi dördün en sağlam hesabını çekeceğim altıma. O Berat'ın eski çarını ya da Bozkurt'u alacağım C V yüz bire çekip. Bunları yapacağım birader. Ben kafama koyduğum her şeyi yaparım. Amına koyacağım. Yani yanımda durursan kanka çok iyi olur. Anladın mı?
Arkadaş yok yani yöneticilik var diyor. Hani gayet düzgün bir şekilde yazıyorum ama en azından. Ondan sonra yok bilmem işte öyle yakarım, böyle ederim, yok bilmem şey yaparım. Neyse bunları hiç dinlettirmeyeceğim. Diyor bana bırak diyor. Bende yetki yok. Dedim hani konuşayım. Yok bilmem sikerim versen. Lan Hakan tanıttık o kadar kendimizi. Sırf bu konuşmasından dolayı zaten hiç şey demedim.
Kimse caz yapamaz oğlum, sen bana bırak.
Sonra
<clears throat> Amına koyarım abi. Derlerse karşımda dursunlar, hiç fark etmez. Yakacağım legenini, anladın mı?
hani bu çocuk bu lafları söylerken bana güveniyordu. Hani zannediyor ki Snowlord'a girecek, onu yapacak, bunu yapacak. Ama ki ben senin gibi bir karaktersize çar bir daha da zaten akıllandım. Hani bu otuz dokuz level de olsa bırak iki level çar ver, verirsem adiyim amına koyayım. Yok yani karaktersiz bir insansın.
Kanka ben Discord'da konuşup her türlü alırım ben. Sen şimdiden ver ki eee ayıksınlar, anladın mı? Caz yapmasın ileride. Sakın yaşatmasınlar bana.
La oğlum.
Neyse. Şimdi yöneticilik diyor birlikte yetkim olmazsa diyor hepsini bilmem ne yaparım diyor.
Dik olsunlar ha. Eee dünkü bebekler kalkıp bana caz yapmaya kalkmasın. Yemin ediyorum hepsini karşıma alırım.
Hı hı.
O yüz yirmi dördün kralı diye geziyorlar ya. T V onlara dar ederim ha. Bilmiş olsunlar. İçerim onu sana nasıl vermiyor ya? Sana da aldıracağım. Hiç merak etme kankam, geri döndü. Kral geri döndü. Ola.
La yok ben yetki.
Yok, ne bileyim A Q akraba çıkabiliriz.
Çok güzel olmaz mı lan? Ha koy.
Ya burada boş yapıyor.
Dün akşam interneti yiyecektim. Bana caz yapan biri vardı. Yiyemedim. Ama bu akşam yiyeceğim. Çok ciddiyim kanka.
Hı,
Çok acayip. Kin yuttum. Ama kanı da fitil fitil kusturacağım. Kimse merak etme. Şey düşünüyorum kanka. Suzuki'nin e, Kuşlu Lord'u Bozkurt'u mu alsam yoksa yüz yirmi dördün e, en sağlam hesabı içi olarak, yani Epikler dolarısından az bir şey geride olan G T Arap'ı mı alsam?
hı.
Çok aradayım şu an. Çok öyle girdim.
Anlat anlat.
Diyorsun babuş. Ha, nedir cevabı?
Hani anlat anlat, sen seversin hacı. Ne diyeyim?
Biliyorum oğlum biliyorum. Biliyorum onu da biliyorum lan. Onu işte ben geri alacağım. O çara ben gene giriyordum. Lavuk bana caz yaptı, bir kaymasını yanlış harcadım. Ne oldu? Değişik değişik dedim sikerim senin de çarını ama onu alacağım.
Şu an aldın.
Sevdim çünkü çarı ya. altı şeyde emeğimiz var. Berat bayağı bir para basmış herhalde.
La oğlum boş ver be. Hani bende sayılır diyor. Hani Berat acı yok yani, ben bilirsen hani ben öyle millete yok bilmem akıl vermeymiş oymuş buymuş benim işim gücüm olmaz. Hani sen de biliyorsun zamanında tamam samimiydik bununla. Sen hala samimi olabilirsin. Hani zamanında böyle bir huyları falan da yoktu. Sen de kendin de biliyorsun aynı gruptaydık. Hani yok yani bu şimdi çocuk başta bana böyle şey yapıp ben de bunu yüz çevir hani sırtımı dönünce şey yapıyor. Hani yok bilmem Berat var. O öyle böyle. Hani acı yanında tutma demiyorum. Sadece hani gerçekleri gör. Hani nasıl bir insan olduğunu gör. Onu istiyorum. Hani diyor ki işte yavaş yavaş geçiyorum. Konuşmama gerek yok. Zaten yazdıkları ortalıkta, ortada, sesleri hepsi ortada. Bak şimdi hani burada başlıyor konuşmaya. Layık tek çar senin çar. Snowlord'dan bahsediyor. Bilmem diyor bir Allah'ın kulu kesemez. Ayak yapmaya çalışıyor.
E benim omu yuh. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? E benim
Her neyse. Diyor sen de Sezer ben de. Lan tur atma şansım yok değil mi? Kusura bakma. Yani şoktayım. Şaka gibi lan. Hayatımda ilk sende görüyorum. Eline sağlık. Sezer'in senin. Anladım. Bak. Burada yaptığı dediği lafa bak. Burak İpnesi giriyor. Ben giremiyorum. Adaletini sikeyim. Yok yani sen kimsin? Hani Yok bilmem Burak'a yalaka malaka diyor. Arkadaş, hani sen de şimdi bana yalaklanıyorsun. Ee ben sana benim çarların güvenliklerini veriyor muyum? Bak hani bu laflar boşuna yazılmış laflar değil. Hani sen birisine güvenip şifresini verirsin. Şifreni verirsin. Ama birine harbi güvenip çarın güvenliklerine kadar verirsin. Bak hani yalan değil. Burak, ben de zamanında saçma sapan şeyler yaşadım. Hani ben de aynı bu gerizekalı Ramazan gibiydim. Ama ki ben zamanla tanıdım, hatamı anladım. Burak'tan özür de diledim. Ama ki hani ne bileyim hani yalaka değiliz diyor, gücümüz kuvvetin. Ee, hele Mahsun'u öldürecektim Bursa'da olsam. Halbuki Bursa'da neymiş?
Hakan, o Burak'a söyle, onun var ya ırzını sikeceğim onun, tamam mı?
Evet.
Bir de yanındakilerin. Yanında durursan kanka bu saatten sonra kusura bakma. Affedersin, seni de karşıma alırım, çok ciddiyim. Sen bilirsin, onun var ya ırzını sikeceğim. Gruptaki yazışmalara bak. Oğlum sen de konuş. <clears throat> İçinde ne varsa onu konuş. Yanımda mı olacaksın yoksa Burak'ın yanında mı olacaksın? İkisinden birini seç. Burak'tan önce ben vardım. Bundan sonra da Burak'ın amına koyacağım. Hani bunu cümle alem duysun. Sezer'in çarıyla kalkıp bana lagoluga yapmaya kalkmasın. Kendi çarıyla gelsin. Onun amına koyacağım.
Bak şunu anla. Sezer'in çarı diyorsun. Eyvallah. Belki parasını abim ödemiş olabilir. Ama ki hani çara giren benim, çara giren Burak. Güvenlikleri Burak'ta. Hani çara girmiyor bile doğru düzgün abim. Çar yani benim, Burak'ın. Bunu abime de sor. Abim de hep herkese aynısını diyor. Der de. Bak hani hani budur. Daha da hani bir şey dememe gerek yok. Ben hani burada diyorum yani Burak'la kendini hani sidik yarışına sokma diye. Bu arkadaş nasıl anlamış?
Yani kardeşim eee, bunu Burak yaptı.
Bakalım.
Eee, kendini hiç etti. Onun amına koyacağım. Yanımda olursan eee, senin adına kötü olur. Benim yanımda olursan senin adına iyi olur. Sen bilirsin. O karakter yoksunu pezevenk beni gruptan attı, yediremedi. Bunun yüzünden ben bunları diyorum sana. Atmasaydı aa, aslanlar gibi kapışırdık.
Ya şunu da bir şey diyeyim. Mesela Burak yalan değil benim kardeşimden öte. Ben bir muhabbet olduğu zaman Burak da hep der. Hani hatta bilir. Geçenlerde de muhabbetler oldu. Ben karışmam. Ta ki olaylar bu noktaya gelene kadar. Bu noktaya geldikten sonra ya Erru'dur ya Merru'dur.
Eyvallah kankam, sen bilirsin. Benim için dediğim gibi sıfır sıkıntı, benim en paşasına da yetecek gücüm var Allah'a şükür. Param da var Allah'a şükür. Ee, Burak kim köpek ki benim için seçenek olacak, kim bok ki? Ee, yanımda geziyordu bir sene öncesi. Yani kanka diyecek bir şeyim yok. Allah'a emanet olun. Allah sabır versin yapacaklarım için. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. O yalaka pezevenge söyle engelimi kaldırsın, benimle erkek gibi konuşsun. İki laf koyup, koyup da engel atıp kaybolmasın. Her şey öyle bitmiyor. Onun amına koyayım.
Yok yani sen bu kadar küfür ettikten sonra hani yok yani neden senin küfürlerini dinlesin daha çok? Niye?
Bak kardeşim, e, az önce şeyle konuşuyordum fukara e, Cihan'la, bilirsin. E, Abin işte arkamdan konuşuyormuş Burakları falan. Bak yani senin sıkıntın beni hiç alakadar etmez. O karaktersizi benle kıyas tutuyorsan hiç tutma, onu seç zaten. İster kardeşim de ister e, can yoldaşım de, ne yapıyorsan ne ne bakıyorsan ye, Hakan'ım gözümden düştün. Abine de söyle bana bulaşmasın, gözünü seveyim. Senin hatırın var yani, uğraşmak istemiyorum abimle, anladın mı? Benim tek derdim şu an Burak'la yanındakiler. Tekrar tekrarlıyorum. Abine söyle benimle uğraşmasın. Duyuyor musun beni? İkimiz de Bursa'da oturuyoruz. Denkte düşeriz. Benim için hiç sıkıntı değil. Bursa, Panayır. Yani götüne güvenen gelsin. Benim burada da namım, şerefim yani üst düzeylerde. Ben e, götümü sağdan soldan kaldırmadım. Her şeyin hakkını verdim. Bildiğin Ali Osman Lisesi'nin amına koydum tek başıma. Yanımda kimse yoktu. Anlatabildim mi sana? Da bak oturduğumuz semt ha. Herkes yani akıllı olsun. Ben çoluk çocuk değilim Hakan. Senden de üç yaş büyüğüm. Anladın mı beni? Abinle de aramızda iki yaş var sadece. iki üç yaş var. Yani kalkıp da benimle uğraşmasın Burak piçi için, anladın mı?
Yok yani birincisi abim seni tanımıyor bile. Benim abim senin o bildiğin kişilerden de değil. Benim abim kendi yolunda uzman çavuş. Senden dört beş yaş büyük. Sen benden üç yaş büyük değilsin. Hani benle yaşıt ama ki akıl yaşın daha üç dört yaşındaki bebeklerle yaşıt ne yazık ki. Ondan sonra hani ne diyebilirim ki?
Ya Hakan, e, sağdan soldan duyma laflarla kanka bana lagaluga yapma, gözünü seveyim bak, başım çok ağrıyor. Sinir stresten beynimi yiyeceğim bak, birine bulaşırsan öldürürüm bak, kan çıkar Kur'an çarpsın bak. Zaten iyice psikopatlaştım, benimle uğraşmayın bak. Burak'a da uyar, özrünü dilesin, barışalım, kapansın bu konu, yoksa var ya bak bu işin sonu sizin için kan, senin için değil Burak için.
Şu anda var ya elim ayağım tir tir titriyor korkudan. Ödüm bokuma karışıyor. Ne yapacağımı şaşırdım. Acaba ne yapsam hani ben mi özür dilesem Burak'ın adına da hani kan çıkartmasın, bizi öldürmesin. Ha? Allah aşkına Ramazan, bizi öldürme olur mu?
Hani Hakan kardeşim, sen de yanlış anlama, sana biraz sert girdim. Ee, yaşadıklarımı sana anlattım sadece. Aşk acısı mahallede arkamdan konuşanlar, oyunda böyle yorumlar falan. Kanka çok gerginim, grupta da uyarmıştım. Yani gözünü seveyim. Yapmayın böyle şeyler kanka, benim iki kuruşluk oyun zevkim var. Piç etmeyin ne olur ya, gözünü seveyim bak. Burak'a söyle, özür dilesin, barışalım. Çünkü küfürlerin hepsini o etti.
Bak birincisi hayatta Burak özür dilemeyecek. Hani ben konuşuyorum şu anda onun adına. Burak senden özür mözür dilemeyecek. Sen kim köpeksin? Hani yok bilmem senin aşk acınmış, oymuş buymuş beni alakadar etmez. Seninle oyundan tanışmışım. Seninle ne bir kere telefonla arayıp birbirimizle konuşmuşuz. Sadece WhatsApp üzerinden konuşmuşuz. Hani eskilerden adı neyse hani oyunda samimiyetimiz var diye kanka manka demişiz. Ama ki sen bu kadar şey yapıp ortalıktan kayboldun. Adı neyse diyorum ya. İnsan bari hani WhatsApp'tan tamam sürekli olarak hani eskiden de ama hani WhatsApp'tan bir yazar insan ne yapıyorsun halin vaktin yerinde mi diye hani bir şeyler der. Hani bir anda kalkıp da Hakan beni eziyorlar serverda bana çar ver demek hani çar dilenmektir. Hani affedersiniz de hani bu Ramazan denen kişi benim sikimle gerdeğe girmeye çalıştı. Girdi de hani ben çarımı verdikten sonra buna gruba da aldım. Grupta herkese atar yaptı. Yok bilmem aklınca racon kesmeye çalıştı. Hani şimdi o grubun da gruptaki şeylerini de atardım da o kadar uzun olmasını istemiyorum. Çünkü orada bir saatlik belki video çıkar ondan. Sadece burada artık ne kadar sürerse onları atacağım. Budur yani.
Yani kanka.
Kanka, niye sizin de benim de o iki kuruşluk zaten oyun zevkimiz var. üç beş lira benim için bir sik değil. Anladın mı? üç beş kuruş geliyor benim cebime. Yani bunu bir çekmeye kimsenin hakkı yok. Bu delikanlı yapacak. Burak'a söyleyin, tamam mı? Şahin'e de söylemiştim bunu. <clears throat> Yani özrünü dilesin, barışalım, bitsin gitsin. Tamam mı kanka? Bir daha tekrarlamam. Bugün için geçer.
Vallahi hani burada dediklerim çok güzel. Yok Sezerler elimde büyüdü. Onu da geçtim. Onu da yanındakileri de. Yani artık öyle bir sinir olmuşum ki böyle bir şey yapmışım. Ondan sonra onu da geçtim. Ele bu lafına. Abime diyorum, abi diyorum bu böyle böyle demiş. Lan diyor o kim diyor. Hani tanımıyor bile seni. Seninle bir kere bile muhabbeti olmamış bir insan. Hani ondan sonra abim sana güzel lafı koymuş yine. Aynısını ben de tekrarlayayım. Hani eğer elinde çok büyütmek istiyorsan büyütebileceğin bir şey var elimizde. Hatta elimizde değil. Bel altında güzel bir şeyimiz var yani elinde büyütmek istiyorsan. Sıkıntı değil. Her neyse.
Yani Hakan'ım, sana bir daha söylüyorum, yazıklar olsun. Ee, seçimini yaptın eyvallah. Benim hiç sikimde bile değilsin. Ee, Sezer'e ben öyle bir şey demedim. Anladın mı beni? Batu, Burak, bir tane daha Cihan diye biri vardı. Onun için geçerli. Cihan'ı bilmiyorum, yanlışlıkla çıktı. Onu karıştırdılar yanlışlıkla. Yanındakileri de sikerim değil. Yanımda durup benim karşıma çıkanları sikerim dedim. Bunların hepsini fukarayla da konuştum. Bir bir anlatsın. Tamam mı? Ee, ilk duyduğuna inanıp bana kalkıp burada racon kesme kanka boş yere. Kötü olmayalım, bak seni çok seviyorum. Kardeşim gibisin, anladın mı beni? E, kötü olmayalım seninle, bak kırmak istemiyorum seni.
Ya şimdi şöyle ki sen hani belli dediğin doğru, sokaklarda büyümüşsün, serserisin. Hani ne konuştuğun, ne ettiğini bile bilmiyorsun. Kalkmışın sikimde değilsin. Umursamıyorum. Ben seni çok seviyorum. Kardeşimsin. Yok yani bunlar nedir? Hani belli ki hani öyle bir sokak ağzıyla konuşuyorsun ki hani yok yani ben hani sokakta kalan insanlara hani böyle şey yapmam, kötülemem. Hani biz de zamanında o kadar gezdik ettik hani ben ama sokak çocuğu değilim. Hani illa hani ne bileyim öyle delikanlı olmak için de sokak çocuğu olmak gerekmiyor. Ben kendi işime gücüme bakan bir insanım mesela. Sen de kendi işine gücüne bakabilirsin. Hani yok yani ben sokaklarda yattım ya kalktım. Bana ne? Hani bana ne?
Senin derdinden bana ne? E, girip bir işe hani gitseydin, bir işe girseydin. Hani madem diyorsun ya ben senden üç yaş büyüğüm. Hani yok yani, benden üç yaş büyüksün madem, akıl olarak da benden olgun olman ge- gerekiyor bence. Hani çalışıp bir iş hani iş bir işe girip çalışmak aklına hiç mi gelmedi? Bak ben bu yaşıma geldim. Ben kendi elime ekmeğimi tutuyorum çok şükür. Allah'ıma şükürler olsun. Hani bir şey yapacağım zaman hani kendi paramla yapıyorum. Hani yok bilmem neymiş. Sokaklarda yattım kalktım. Hani bana ne hani? Neyse, saçma sapan bir açıklama yaptık ama hani burada da bu lafıma karşılık böyle bir şeyler konuşmuş.
Abin varken mi? Hakan baban olsun kardeşim. Tamam mı?
Ay, ay.
E, seni tanıyamamışsın. Kimi sırtından vurduğunu iyi bil. iki üç tane çapulcu için. Kendin bilirsin. Kendin götüne girecek. Kusura bakma kardeşim. Ben seni ciddi ciddi söylüyorum. Kardeşim olarak görüyorum. Neyse. Yani kanka bir şey demiyorum. Sana bulaşmayacağım. Çünkü seni çok seviyorum. Çok cidden çok seviyorum. Ya dediklerim yanlış anlaşılmış. Kusura bakılmasın. Abine de söyle kusura bakmasın. Hepsi Burak için kar- geçerli ve karşımda duranlar için. Anladın mı? Yani yanlış anlayıp da kalkıp bana burada bak bir daha söyleyeyim. Afra tafra yapıp aramızı bozma.
Ah, ah. Budur. Başka da diyecek bir şeyim yoktur. Herkes Allah'a emanet. Hani dünkü boklar bugün kokmasınlar. Sizler de hani böyle insanlara prim vermeyin. Ha, bu çocuğun amacı neydi derseniz, bu çocuğun amacı dikkat çekmek. Bak çocuk diyorum. Hani öyle yirmi iki yaşındayım, yirmi bir, yirmi üç falan hikaye. Çocuk yani daha bu. He, bakma prim istiyordu. Hani gruba geldi. Herkese kendini anlatmaya çalışıyor. Ben şöyle yaptım, ben oyunun kralıyım, ben şöyleyim, böyleyim, dikkat çekmeye çalışıyor. Ondan sonra hani baktı öyle başaramadı. Yav dedi hani bu oyunda dedi şu andaki dedi oyunun hani benim hani böyle şu anda piyasadaki hani oyunun en iyi hesaplarına laf atayım. Prim kasarım. Başardı mı? Başardı. Başarmasaydı şu anda ben böyle bir video yapmazdım. Saat kaç? Saat olmuş beşi on dokuz geçiyor. Bu sabahın köründe bu videoyu yapmazdım. Tebrik ederim. Amacına ulaştın.
Hani tamam böyle çok aboneli bir kanal değilim. altmış dört altmış beş abonem olabilir. Ama ki benim amacım abone değil. Sıfır abone de olsa fark etmez. Ben yapıyorum. Zevk alıyor muyum? Alıyorum. Yoksa zaten yapmam. Zevk almadığım bir işi bana kimse yaptıramaz. Budur yani. Bu lafımın da arkasındayım. Etinden korkanın da kemiğini sikeyim. Hodri meydan. İstediğin çarla gel. İstediğin şeyle gel. Benim oyundaki hesabım belli. Yok abinin çarı, mabinin çarı. Ben bilmem. Hani diyorsun ya abinin çarı. Gidip de abimle de istersen konuşabilirsin. Onun seninle de konuşturabilirim. Çar kimin, kimin değil. Hani direkt kendisi bizzat anlatsın istersen sana. Hani onu geçtim. Mesela benim hani abim kendi parasıyla alıyor. Çar bana veriyorsa ona kimse karışamaz. Hani senin dediğin gibi yok bilmem benim abimle beraber oynadık falan filan. Hani senin gibi oyunda tanıştığım bir abi değil. Hani benim babamın oğlu bana alıyorsa bir çar, bana bir çar hediye ediyorsa buna ne sen karışabilirsin ne başka bir Allah'ın kulu. Hani o yüzden bence laflarını seçerek kullan. O yüzden uzatma. Hani boşuna kendini rezil etme. Diyeceğim bu kadar. Dahasında da ne bok yersen ye. Senin kendi hayatın benim zerre sikimde değil. Neyse boş boş konuştuk bu saatte. Herkes Allah'a emanet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hani siz de kusura bakmayın böyle gerizekalılara prim veriyoruz. Bu da bizim ayıbımız olsun.